Putin inanılmaz talimatı verdi değerli izleyenler. Hepinize merhaba, Sandık kanalına tekrar hoş geldiniz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Rusya Savunma Bakanı Şoygu, Rusya Devlet Başkanı Putin'e savaşa dair son gelişmeleri aktardı. Putin, Azovstal Demirçelik Fabrikası'na herhangi bir saldırı yapılmamasını, ancak tam abluka altına alınarak sinek dahi uçurulmamasını emretti. Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le bir araya geldi. Kremlin'den yapılan açıklamada, Azovstal Demirçelik Fabrikası haricinde Mariupol kentinin kontrolünün tamamen sağlandığı ve Rus ordusunun fabrikaya yönelik saldırıya hazır olduğu ifade edildi. Putin söz konusu gelişmeler kapsamında Şoygu'yu tebrik ederek Azovstal Demirçelik Fabrikası'na herhangi bir baskın ya da saldırı düzenlenmemesini emretti. Kremlin'den yapılan açıklamada dikkate almamız gereken mevzu bu. Askerlerimizin ve subaylarımızın yaşamını ve sağlığını korumayı düşünmeliyiz. Bu sanayi bölgesindeki katakomplara ve yer altına girmeye gerek yok. Ancak bu sanayi bölgesini sinek bile uçmayacak şekilde kapatın dedi. Azovstal fabrikasındaki Ukraynalı güçlere silah bırakma çağrısı yapan Putin, henüz silah bırakmamış herkesi bir kez daha davet ediyoruz. Rus tarafı ilgili uluslararası yasal düzenlemelere uygun olarak onların hayatlarını ve iyi muameleyi garanti eder. Yaralananların tümüne nitelikli tıbbi yardım da yapılacak dedi.